Hepinize merhabalar dostlarım, kanala ve videoya hoş geldiniz. Bugün bir Tron Bulut Madenciliği sistemiyle daha karşınızdayım. Açıklamada bulunan linkten sisteme giriş yapıp kayıt olabilirsiniz. Şimdi sizlere nasıl kayıt olacağınızı göstereceğim. Öncelikle bizden bir adet cep telefon numarası istiyor. Bu numaranın doğru olmasına gerek yok. Rastgele bir numara girebilirsiniz. Daha sonra e, bizden bir adet giriş şifresi, alt kısımda da güvenlik kodu istiyor. Bu bizim para çekme şifremiz olacak. Şöyle yazalım kafamıza göre. Davetiye kodu kısmını ellemiyoruz, yoksa kaydımız başarılı bir şekilde oluşmaz. Benim bir adet hesabım var. Şöyle hesabımıza giriş yapalım. Ee, gördüğünüz gibi dostlarım hesabımıza giriş yaptık. Bize sekiz bin sekiz yüz seksen sekizlik bir bakiye verdi. Bu bakiyeyi çekemiyoruz tabii ki de yatırdığımız Tron miktarına göre çekim miktarı alacağız. Ee, üstteki bildirim kısmına tıklayalım. Herhangi bir bildiri yokmuş bizlere. Bu arada sistem on birinci gününde üçüncü ayın onunda açıldı. Şu anda yepyeni bir sistem. Ee, aşağıda bulunan linkten arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Şöyle bir açılsa. Tıkladık ama. Gördüğünüz gibi bu bizim referans linkimizdir. Buradan arkadaşlarınızı davet ederseniz arkadaşlarınız bu linkten kayıt olup yatırım gerçekleştirir ise sizlere komisyon gelecektir. Komisyon gelirinizi görüntülemek için ana sayfa kısmından e, promosyon account kısmına bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada e, yazıyordur. Şu anda benim sıfır T R X yazıyor. Ee, onun dışında alt kısımda bulunan invest kısmına bakalım dostlarım. Bakın üç gün boyunca kapalı tut diyor e, miktarı. E, günlük olarak yüzde bir nokta ikilik bir kazanç verecekmiş üç günün sonunda. Ana paran artı günlük yüzde bir nokta ikilik kazancın ile birlikte ayrılabilirsiniz sistemden diyor. Biz normal yatırım gerçekleştireceğiz. Diğer planlara da bakabilirsiniz. Trading kısmına gelelim şimdi. Bizlere burada günlük olarak yüzde beşlik bir kazanç verdiğini söylüyor. Ee, buradan da toplamayı unutmayın. Şöyle V I P seviyeleri var sanırım. Ee, işte depozit tutarına göre yazıyor burada gördüğünüz gibi dostlarım. beş tronun yukarısında yatırımlar sanırım günlük yüzde altılık bir kazanç. Ee, işte elli bin tron'a kadar yüzde altılık kazanç. elli bin tronun üstünde bir yatırım ile iki yüz bin arasındaki yatırıma günlük yüzde altı buçuk kazanç diye devam etmekte. Siz de inceleyebilirsiniz. Şöyle hemen bir yatırım gerçekleştirelim. App kısmından da uygulamayı indirebilirsiniz. Team kısmından da takımınızı görüntüleyebilirsiniz. Şu anda benim takımım sıfır gördüğünüz gibi. Deposit kısmına gelelim. Transfer to basic account diyelim. Minimum beş tron olacak şekilde bizden bir yatırım isteniyor. beş tronun altındaki yatırımlar sisteme bağış olarak gidecektir. Şöyle adresimizi kopyalayalım. Cüzdanımıza giriş yapalım.
Şöyle yirmi tronluk bir gönderim gerçekleştirdik. beş on dakika içerisinde hesaba geçeceği söyleniyor burada. Hesabımızdan çıksın cüzdanımızdan. Gördüğünüz gibi cüzdanımızdan çıkış yaptı yirmi tronumuz. Daha sonra alt kısımda bunlar Recharge Complete butonuna tıklıyoruz. Tıklayalım ve hesabımıza geçmesini bekleyelim. Successful dedi gördüğünüz gibi. Kontrol edelim bakalım hesabımıza geçmiş mi yirmi tronumuz. Gördüğünüz gibi anında yirmi tronumuz hesabımıza ulaştı. Şöyle tıklayalım tekrardan görüntülemek için derken. Her neyse, withdrawal kısmına geliyoruz dostlarım. Yatırımı gerçekleştirdikten sonra anında bir çekim alabiliyoruz. Ee, şu anda yenilenmedi. Bir sayfayı yenileyelim bakalım. Close diyelim. Withdrawal kısmına yeniden gelelim. Burası niye yenilenmedi? Ee, deposit diyelim tekrardan. Transfer deposit, recharge complete diyelim. Yine successful dedi. Bakalım gözükecek mi hesabımızda? Şu anda yatırımımız şu kısımda gözükmüyor. Evet, gördüğünüz gibi yirmi tronumuz gözüktü. Sanırım bir onay süreci var. Onay sürecinden geçtikten sonra orada gözükecektir. Withdrawal diyelim. Gördüğünüz gibi günlük yirmi trona bir nokta ikilik bir kazanç veriyor. Yani yüzde altılık bir kazanç. Şöyle yapıştır diyoruz adresimizi. Daha sonra günlük çekim limitimizi yazıyoruz bu kısma. Ee, ne yazalım? bir nokta iki. Burada yazıyor gördüğünüz gibi. Bizden para çekme şifremiz isteniyor. Ee, şöyle girelim para çekme şifremizi. Para çekme şifresini girdikten sonra Confirm butonuna tıklıyoruz dostlarım ve Successful dedi gördüğünüz gibi. Ee, bu arada bu tarz videolar kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Üst kısımdan da görüntüleyebiliriz. bir nokta iki tronluk bir e, bakiyemiz hesabımıza girdi. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kafanıza takılan bir soru varsa Telegram grubuma beklerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.